Ormanlar Kralı Aslan ormanda bir gün avlanmaktan gelmiş. Yatmış uyuyormuş. Minik bir fare aslanın üzerinde dolaşmaya başlamış. Aslan sinirlenerek uyanıp fareyi yakalamış. Tam öldüreceği sırada fare yalvarmış. Ne olur beni bırak, gün olur benim de sana bir iyiliğim dokunur, demiş. Aslan farenin bu sözlerine gülerek, sen küçük bir faresin, bana ne iyiliğin dokunur ki, deyip fareye acımış ve fareyi bırakmış. Aradan zaman geçmiş. Aslan bir gün avcıların kurduğu tuzağa yakalanmış. Aslan çırpınmış, bağırmış ama tuzaktan bir türlü kurtulamamış. Oradan geçmekte olan minik fare, aslanın bu durumunu görmüş. Hemen dişleriyle tuzağın iplerini kemirerek kesmiş. Aslanı tuzaktan kurtarmış. Fare aslana, beni küçük diye beğenmiyordun. Bak, senin canını kurtardım, demiş. Aslan, böylece yapılan bir iyiliğin karşılıksız kalmayacağını anlamış.